Evet arkadaşlar, devam etmiyoruz. İkinci bölüme Minecraft Gamepad'le oynama şeysinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evi yapıyoruz. Daha doğrusu ev böyle.
Şeyin adını bile buldum lan. GamePad Survival.
Aa, tamam, evet. Artık GamePad Survival olsun bu. Yani adını GamePad Survival koydum.
Hani, ve de yorum falan atarsanız göremiyor olabiliriz şu an. Hani çünkü peş peşe çekiyoruz videoları.
Evet. Bundan sonra çekmeyiz herhalde. YouTube atarız direkt.
İleride ben de çekeceğim. Yine. Hani,
Bu yerleri kazıyorum ben.
kas abi. Hani Ceyhun'un çektiği gibi ben de çekeceğim.
Nasıl? Ha.
Hani bazen Ceyhun çeker, bazen ben çekerim. Değişebilir yani.
Evet. Ben bir direkt yapayım.
Şunları da atalım sandığa. Ya benim üstümde neden çiçek var ya?
Bilmem.
Ya ben çiçekleri sevmiyorum ya. Seed. Neyse at. Rotten.
Seed kalsın abi, seed iyidir.
Ya hayır hayır. Ah, aldım. Okey. Gördün mü? Görmedin değil mi abi?
Görmedim abi.
Tamam, bir tane dördü attık geri. Şuna geri bırakabiliriz. Fazla geldi de bir sayı.
Ne yapacaktım abi ben?
Tamam.
Yanlış oldu.
Geri koydum dördü yerine. Abi bir tane daha mı var bende? Ya aynısından bir tane daha var. O zaman da şunu da alalım. Attım da alayım. Şöyle hop, güzel. Şimdi ya yemek buldun mu sen ya?
Yemek var bende, 11 tane inek eti var. Al sana, al inek eti.
Pişmiş mi?
Pişmiş de var, pişmemiş de var.
Dur bekle, ben fırın yapayım o zaman şuraya. Hop. Keşke fırın yapabilseydim. Şöyle. Şöyle. Daha sonra şöyle.
Abi Gamepad'le oynayınca hiç hile yapasım gelmiyor ya.
Yes. Yani zevkli ve de. Size de tavsiye ederim. Ve de hani anlatacağım bir videoda. Tabi isterseniz.
Hani en son survival yaptığımızda, yani modlu da yaptık. O da dün mü ne yaptık? Valla helikopterle birbirimize ateş ettik. Modlu da. Hani bir ev yaptık, madene gittik derken
Bu nereden geldi bana abi?
baktık game moddayız. Hani abi yere attım.
Bu kürek. Ha, benim miydi bu?
Yere attım abi ben onu.
Ha, sen mi attın? Neden demir küreğim mi var? Yo. Oo.
Yaptım.
Dur bekle, ben de taş kürek yapmıştım. O zaman ben de atayım şunu. At. Kürek de demire gerek yok ya.
Abi dur. Gold şey yapayım. Kürek.
Öyle mi diyorsun? Of, yanlışlıkla şuraya kazıyordum.
Ama bitti abi, daha ne küreği.
Of. Buraya kazsam var ya ölüm. Abi kazdım.
Hadi ev yap evi.
Boğuluyorum abi, boğuluyorum. <coughs> Boğuluyorum. Okey. Ya da dur. Direkt abi kaz şurayı. Al şurayı şöylece at cebe. At cep. Şimdi şuradan 4'ü seç.
Ne karışık bir envanterim var ya.
Ve,
Hani hiç chest'e bir şey koymuyorum. Bayağı bir
şimdi aşağıda vereceğimiz ankette, vereceğimiz linkteki ankette hangi oyunlar olsun? Abi bir kere hani Wolfenstein'ı onu ankete koymuyorum. Onu zaten çekeceğim.
Koy abi koy, onu da koy. En çok daha fazla hangisi daha fazla çekilsin olsun o zaman.
Hani Wolfenstein'ın yeni oyunu mu eski oyunu mu? Bunu soracağım size. The New Order çıktı tabii biliyorsunuz yeni oyun olarak.
Abi yeni oyun olmasın, eski oyun olsun.
Abi ben yeni oyunu çekecektim. Eski oyun da hani çok zor ya.
<laughs> Nesi zor abi? Hani
Abi ay, eski oyunun ilerisinde hani o kadar böyle değişik yaratıklar geliyor ki Ceyhun sen bilmiyorsun.
değişik yaratıklar mı?
Abi biz o oyunu bitirdik bitirdik ablamla.
Evet.
Hani böyle şey geliyor. Yamyamlar geliyor. Anladın mı?
Ha.
Hani oyunu adım başı kaydetmen gerekiyor.
Ha, The Forest diyorlar yani.
Hayır, The Forest değil.
İnceliyor, kokluyor falan.
Bu arada Arma 2, Arma 2 çekebiliriz.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sadece benim çekebileceğim oyunlar Counter var şu an Steam'imde. Başka CSGO evet.
CSGO.
Sonra Arma 2 var. İkimizde de ortak olan. Bir Battlefield 3'ümüz var.
Eee,
Beleşçi değiliz.
Battlefield beleşçi yani kesinlikle beleş almadık onu. Onu söyleyeyim.
Aynen. Biz bir 7 ay önce aldık. İndirime girmişti bir yerde, aldık. O da fazla indirim değildi yine hani. Baya.
TTNet'ten aldık.
Aynen öyle. Başka hangi oyunlarımız var?
Yalnız ben açlıktan öleceğim ha.
Abi başka hangi oyunlarımız var?
Ben de Euro Truck Simulator 2 var. Direksiyon da var yani çekebilirim.
Ha bende hangi oyunlar var? Medal of Honor var abi. Warfighter değil ama yalnız. Ama onu da almayı düşünüyorum. Hani bir de Mirror's Edge alsak multiplayer oynanıyorsa
Yani Mirror's Edge'i de bitirdim ya. Bitirdik yani ikimiz.
Ama abi multiplayer düşün. Değişik olur.
Mirror's Edge multiplayer düşünemiyorum işte, sorun orada.
Ha nasıl olur ki abi, binalar falan koyulur birkaç tane. İnsanlar mı atlar zıplar? Ya sen de
Yalnız harbiden koşamıyorum açlıktan.
ha şu yerleri de kapla artık yani, yeter.
Açlıktan koşamıyorum. Dur bir dakika. Yerlere cobblestone mu yapayım?
Hı hı. Ya da taş koy abi. Odun.
Boş ver.
Bana da ver de taş ben de kaplayayım. Kaç bir stack artı 5 tane lazım bunu kaplamak için. Konuşamadım.
Bir stack attım sana abi.
Sen kimin şeyini, cobblestone'unu kime atıyorsun? Abi. <clears throat>
Bu arada Xbox alabilirim. Ama hani Xbox'tan video çekmek için AverMedia cihazına ihtiyacım var. Ve de bu da hani 400 lira.
O yüzden kamerayla çekeriz.
Hani o yüzden fotoğraf makinem var profesyonel. Onunla çekebilirim.
Abi başka ben hangi oyunlar vardı ya? Vardı abi.
Şey var. Team Fortress 2 var.
Ha evet.
Daha sonra Garry's Mod çekebiliriz.
Evet. Ama o indirime girse de alsak be abi. Hani şu an yok ama gerisini notumu.
Ceyhun iyi ki 1.64 1.10 1.64 ile 5'likmiş ha.
Evet abi öyle.
Abi buraya kaç 64 gitti? Ben 1.64'ü harcadım zaten, ikinciye başladım abi.
E, dörtleri kazdım abi ben. Dörtlerden bir 64 artı 5 geldi bana. Tabi yere koymadıysam.
Abi
Buraya ne koysak ne koysak.
yemek al, yemek pişmiş.
Abi ben 9 tane vardı neyse.
Şimdi ben ne oynayabilirim? Bir bakayım masa üstüme. Battlefield 3 oynayabilirim. South Park oynayabilirim. South Park.
Thief.
Thief. Thief olabilir. GTA 4. Car Mechanic Simulator ama o gerek yok. Onu oynamam ya. Arma 2 yine. Daha sonra başka Minecraft hani.
Arma 2 bu arada <clears throat> Arma 2 Operation Arrowhead değil. Sadece normal Arma 2. Orada hava kararıyor.